Siz ben şu iki çakma şey ahıra nasıl ruhsat alayım? Gittim ona da başvuru yaptım. Verin dedim o zaman e, ruhsatlı yapayım dedim. Yok diyor, veremeyiz diyor. Orası diyor her şeye kapalı. E ben ne yapayım o zaman diyorum. Benim gidecek yerim yok diyorum. Ben üç tane üniversite, iki lise oku diyorum diyorum. Benim eşim sakat diyorum. Ne yapabilirim? O zaman gel belediye iş verelim sana. E belediye iş bana vereceksin ama ben bir maaşla ben bu çocukları nasıl bakabilirim? Belediyede de değil, herhangi bir fabrikada çalışabilirsin diyor. Yani mağduruz, bilmiyorum, sesimizi duyuramıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Herkesin, Suriyelilerin, Afganlıların seslerini duyuyorsa bizim sesimizi de duymasını istiyoruz.
Aynen.
Allah'tan başka bir şey beklemiyoruz. İlk önce yani ilgilenenlere de teşekkür ediyoruz. Başka diyecek hiçbir şeyim yok. İnan son şeyimiz bu. Yani son çaremiz sizi çağırdık, bizim sesimizi duyurun diye.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Çocuklarımızın, bizim hepimizin psikolojisi bozulmuş bir durumda.
Evet. Fatma abla.
Ben de gerçekten buradaki mağduriyeti meclis grubumuzla beraber yaklaşık üç yıldır, dört yıldır takip ediyoruz. Geçen geçen yıl da gelmiştik yine aynı konuyla alakalı, hem tapu problemiyle alakalı, hem burada yaşanan olaylarla alakalı. Ee, ben öncelikle yetkililerin geçmişini unutmama, unutmamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimiz buralardan geldik. Kimimiz Ardahan'da hayvancılık yapan ailelerin çocuklarıyız. Kimimiz Erzurum'da, kimimiz Edirne'de, kimimiz de Gebze'nin Kirazpınar mahallesinde hayvancılık yaparak çocuklarını yetiştiren, alın teri ve emek veren ailelerin çocuklarıyız. Eğer biz bu ahırları yok etmeye çalışırsak, eğer biz bu emeği yok etmeye çalışırsak bugün ülkede yiyecek peynir bulamayız. Avrupa'dan peynir ihraç etmek durumunda kalırız.
Onu da yaparız yakında.
Veya mübarek Kurban Bayramı'nda kurban bulamayız. Avrupa'dan kurban ithal etmek durumunda kalırız. Gerçekten e, üreten toplumdan tüketen topluma geçerekten de ülkemizin emeğini tembelleştirmeye doğru yol açarız. O yüzden ben buradan yetkilileri e, buradaki sorunu çözmeye davet ediyorum. Tek başına değil, bu sorunu çözmek için biz de onlara destek vermeye hazırız. Sonuçta Gebze'deki insanların e, huzuru için, mutluluğu için hep beraber mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Az önce Sayın Meclis Üyemiz söyledi. Köylerde e, mera alanları ticarethaneye çevrilerek, çevrilerekten TOKİ'ye, emlak konuta veya sanayi arsalarına teslim ediliyor. Ben de buradan bir davette bulunuyorum. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak burada Kirazpınarlı vatandaşlarımızın sorununu çözmek üzere Gebze'nin köylerinde bulunan mera alanları için yapılacak çalışmada biz de Gönül, gönül vere vere, biz de mücadele ede ede bu vatandaşların sorunu çözülsün diye Gebze'deki mera alanlarının halkın lehine çevrilmesine, rantın lehine çevrilmemesine davet ediyoruz. Sonuçta burada bir emek var, bir alın teri var. Ee, dün ablalardan biri söylendi, yüklü hayvanlarımızın kesilmesini istiyorlar. İşte e, yine ablalarımızdan biri söylendi, İşte bizim bir tanıdığımız var, İşte altmış liraysa biz elli liradan hayvanlarınızı aldırırız. Sizi o şekilde bu işlerden kurtarırız. İşte on iki on üç tane hayvan olan ailelere bir iki tane e, düşürün. Biz buna da e, bir ses çıkartmayız veya bu konuda yardımcı oluruz deyip aradan belirli bir süre geçtikten sonra da tekrardan e, baskı kurarak, tekrardan tehdit unsuru oluşturarak insanları huzursuz ediyorlar. Yani e, mültecilere yaşam hakkı verilirken, savaştan korkup gelip bu ülkede mülteciye yaşam hakkı varken ataları, dedeleri, ecdatları bu ülkenin birliği, bu ülkenin bütünlüğü için e, mücadele etmiş, emek vermiş, şehit olmuş, alın teri dökmüş, kan dökmüş insanların bu ülkede mülteci durumuna düşürülmesi gerçekten bizi de huzursuz ediyor.
Çok acı, evet.
Bu anlamda e, Afgan, Suriyeli mültecilere uygulanan standartların bu ülke hak, bu ülke halkına da uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün Afgan kadınların veya Afgan erkeklerin veya e, Suriyelilerin kentlerde ne rahatlıkla yaşadığına günden güne hepimiz şahitlik ediyoruz. Ama bizim analarımız, bizim bacılarımız, yani e, emeğiyle, alın teriyle para kazanan kadınlarımızın da ne durumda olduğunu şu an hep birlikte görüyoruz ve yaşıyoruz. Ciddi anlamda bu, bu kent için huzursuzluk gerektirmeli. Bugün burada bu ablalarımız e, burada huzursuzken bizim evlerimizde huzursuz uyumaya, huzursuz bu kentte yaşamaya e, şansımızın olmadığını düşünüyorum. Bu sorun bir kent sorunudur. Bu sorun Gebze'nin sorunudur. Bu sorunun herkes tarafından kabullenilmesi ve görüşülmesi gerekiyor. İktidar Partisi yetkilileri en ufak bir şey olunca hemen telefonu kapıp gidip insanlarla röportaj ediyorlar. Burada da bir kadın sorunu var. Burada da kadınların emekleri hiçe sayılıyor.
Kadınların mağduriyeti var.
Ben İktidar Partisi, İktidar Partisi ilçe başkanını da hemen telefonunu alıp bizim akabinde gelip buradaki ablalarımızın sorununu da çekip bunu da kamuoyuna Kirazpınar'da bir kadın sorunu yaşanıyor.
Helal olsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kirazpınar'da kadının emeği yok sayılıyor.
Kadın sorunu bu.
Hayvanlar burada yüklü yüklü, yüklü kesilmeye, satılmaya sürükleniyor. Burada kadınların emeği elinden çalınıyor diye de bir röportaj yapmaya da davet ediyorum buradan.
Kadınlara psikolojik baskı uyguluyorlar.
Aynen.
İktidar yetkilileri sözde Gebze'yi sokak sokak geziyoruz. Sokak sokak Gebze'nin hiçbir sorunu yok. Ee, işte mutlu şehir Kocaeli diye sağa sola yazı yazıyorlar ama evet, çarşıda herkes mutlu.
Suriyelileri geziyorlar, Afganları geziyorlar.
Çarşıda herkes mutlu ama Gebze'nin Kirazpınar gibi, Gaziler Mahallesi gibi, Mevlana Mahallesi gibi kentsel yaşamdan uzak mahalleleri var. Emekle, alın teriyle geçinen aileleri var. Kirazpınar'da da olduğu gibi. O yüzden ee, nasıl nasıl denilir bilmiyorum ama asfaltlı yollarda değil, bu taşlı yollarda, çamurlu yollarda yürümeye davet ediyoruz.
Çamurlu yollar, evet.
Bu vatandaşın sorununu bizler gibi gelip dinlemeye, bizlerle beraber.
Buyursunlar gelsinler.
Sene yine aynı şekilde, bir önceki sene de aynı şekilde sizlere gelip burada bir takım e, cezalar verip buradan çıkın, çıkmazsanız biz sizin hayvanınızı e, kendimiz alır, yok pahasına satarız.
Evet.
Aynen.
Ondan sonra da yerimizi yurdumuzdan da sizi çıkartırız dediler.
Et balık grubuna vereceğiz diye.
Geldik hep beraber belediye başkanına gittik görüşmek için. Belediye başkanı o, o zaman e, sanırım izindeydi ve Selamet Bey'le, başkan yardımcısıyla görüştük.
Evet.
Ve Selamet Bey'e e, ilettik. Dedik ki buradaki insanlar bu işi e, amatörce ama evlerini geçindirmek adına e, yapıyorlar ve öyle işte büyük mandıra sahibi değiller. İşte yüzlerce e, hayvanları yok. Birkaç tane hayvanları var ve bu hayvanlarla da özellikle kadınlar, kadın girişimciler evlerini geçindiriyorlar.
Evet.
E, çoluk çocuklarının iaşesini bu hayvanların e, sütünden e, yaptıkları ürünlerle sütünü satarak karşılıyorlar ve gidecek yerleri yok.
Karşılıyorlar, evet. Evet.
Siz daha önce defalarca bu insanlara biz e, Pelitli'de ya da Balçık'ta sizlere bu işi yapabileceğiniz ortamlar hazırlayacağız ve e, sizi buradan tahliye edip oraya götüreceğiz diye seçim arifesinde sürekli söz verdiniz.
Sözü verildi. Evet.
Ama ne yazık ki bu sözü yerine getirmediniz ki onlar size inandılar ki onlar size inandıkları için ve bu, bu, bu mağduriyetlerini gidereceksiniz diye oy verdiler.
Meydanda bir şey yok.
Ama buna rağmen bu çözümü üretmeyip hadi buradan çıkın diyorsunuz. Bu insanlar ne yapacak çıktıktan sonra?
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Nereye gidecek? Ailelerini nasıl geçindirecek?
Aynen.
Bizim sizden iki talebimiz var dedik. Birinci talebimiz bir kere tedbiren bu işi durdurun. Bu insanlar bu işi oldukları yerde yapmaya devam etsinler. Madem yeni konut alan, açtığınız konut alanlarına Gebze'nin dışında gelen o konutlarda oturan insanlar o buranın eski sahiplerinden bu işi yapıyorlar diye rahatsızlarsa, madem siz onları getirdiniz buraya konut yapıp sattıysanız bu daireleri, o zaman ikinci istediğimiz ne? Sözünüzü tutun.
Aynen.
Bir an önce bu süreç içerisinde bu insanlara Balçık'ta mı, Pelitli'de mi söz verdiğiniz yerlerde hem hayvancılık yapacak hem de ikamet edebileceği alanlar sağlayın. Nasıl küçük sanayi kuruyorsunuz ya, bir de tarım için bir alan kurun.
Evet, tarım için bir şeyler yapın.
Bu insanları kooperatifleştirin, bu alanlara yerleştirin. Ondan sonra da neyse, tabii ki kimse kimsenin yerine bedava konmak istemiyor. Demin hanımefendinin biri hanginiz söylediniz? Dediniz ki yani biz bedava istemiyoruz.
Evet.
Bize yeri yapsınlar.
Aynen.
Taksitlendirsen nasıl bu işi yapmak için kredi alıyorsak o işi de krediliymiş gibi taksitlendirsinler, biz ödeyelim.
Aynen.
Değil mi?
Başkanımıza ben bunu sundum. Dedim böyle bize dedim böyle dedim.
Evet.
Hani yer göster biz sana geri ödeme yapalım.
Yapalım, evet. Bu alanları açın, yapın. Bu insanlar da aile...
Ağzımızı öyle tıkadılar ki nefes almaya bile bize daha güç bırakmadılar.
Evet.
Yani
Geçen seneden beri sıkıştırıyorlar değil mi?
Aynen,
Ama bir çözüm yok.
Çözüm yok. Bize çözüm yok.
Gittiğin zaman
diyorlar, çözüm bulacağız diyorlar, yok.
Çözüm yok yani.
Yani bu kadar herkese çözüm bulunuyor.
Ağzımıza bir kaşık bal çalıp geri gönderiyorlar.
Herkese bir şeyler yapılıyor, ediliyor, görüyoruz. Ya biz Türkiye devleti vatandaşıyız yani. Bize niçin çözüm yok? Kendi toprağımızda bize adam işgalcisiniz diyor. Orayı işgal ettiniz diyor.
Sen kaç
Biz
Ben kaç yıldır çocukluğumdan beri bu mahalledeyim.
Bu mahalledeyim.
Evet, bu mahalledeyim.
Sen de çocukluğunuzdan beri bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Evet. Ama siz işgalcisiniz.
İşgalcisiniz diyor bize. İşgal ettiniz orayı. Oturduğunuzda dua edin. Yine dua edin bize diyor. Evet.
İşgalci ama vergilerimizi her şeyimizi düzenli yatırıyoruz
Her şeyimizi
Hayır, siz yıllardır buradasınız.
yani. Tabii ki buradayız.
Çocukluğunuzdan beri buradasınız.
Evet.
Aileleriniz yıllardır burada.
Kesinlikle. otuz dört senelik mahallemiz var.
Siz işgalci oluyorsunuz ama onlar olmuyor.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle. otuz yıldır biz bu
Yani herkese bir çözümler bulunuyor.
Biz memleketimizden zaten Heylan'dan geldik.
İstiyoruz bize de bulun.
Bizim memleketimizden
Evet.
Biz devlet düşmanı da değiliz yani.
Devlet düşmanı değiliz.
Biz Yani biz şey değiliz ki bize neden ç- çare bulmuyorlar.
Peki dün e, Zinnur Bey'in halk günüydü. E, halk görüşmesi yaptı.
Kabul etmedi.
Gittik.
Sizi görüşmeyi kabul etmedi mi?
Kabul edilmedi. Yani öğle arası şöyle bir öğle trafiğine denk geldik. Ondan sonra dediler bize bir buçuk aralığında gelin e, görüşürseniz buradaysa. Gittik. Şeyde özel kalemde yok dediler. Artık oradaydı orada değildi bilmiyoruz ama.
Ama sizinle görüşmedi.
Öğleye kadar on iki buçuğa kadar başkanımız oradaydı.
Evet, Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'nde orada.
Oradaydı ama bir buçukta biz içeriye girdiğimizde başkan yok denildi bize.
Hı hı, anladım. Halbuki dün halk günüydü ve sizi
Evet.
Başkan içeri almıyor, hayvancıları almıyor.
görüşmeye kabul etmedi.
Evet, hayvancılıkla alakalı geldik dediğimiz zaman belediyede içeri başkanı yanına konulmuyoruz.
Hayvancılıkla alakalı gelen kişileri içeri almadı.
Anladım.
Böyle yani.
Hayvancılık oldu mu istemiyor. Hayvan
Bir kere alındı, ikinciye alınmıyor.
Bizim de geçim kaynağımız ondan.
Biz buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Bizi duysun, bizimle ilgilensin.
Sesimizi.
Biz Cumhurbaşkanımıza
Şimdi teker teker taleplerinizi anlatırsanız.